Kolay gelsin.
Sağ olasın yavrum benim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bahçemizin ilahnalarını dolma yapacağız kızım benim.
İlahnası. Lahana mı ilahna mı? Lahana.
Ben ilahna diyeyim, sen ne diyeyim ben bilmiyorum.
Ben lahana.
E tamam kızım, sen ne değilsen olsun. Benim dilim de o kadar dönüyor yavrum. Dur, bu.
Arkadaşlar bahçemizin ilk hasatıyla bugün sarma yapacağız. Lahana sarması.
Aynen. Ne güzel olmuş la kızım. Şunlar da şöyle içine yiyeyim bari. Donmuş görüyor musun Gülcan?
Sarı olan kısımlar don don.
Don, aynen. Donmuşlar.
Ana.
Ama çok da güzel kızım.
Evet.
Baş çevreymiş. Seneye inşallah daha erken arkadaşlar.
Çevirir.
Daha erken yani dikeceğim bu yıl. Arkadaşlar böcek yedi. Dediğim gibi bilemedim. Şundaki güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu benim kendi bahçemin ilahnaları.
Sadece iki tane mi oldu?
Şöyle bir tek daha var da bir daha kalsın dedim. Biri de iyice çevirmemiş annem.
Sen bunun altını açmışsın, ben de sana yardım edeyim.
Onu da arkadaşlar bir taraftan
Hop. Ama güzel olmuş bence.
güzel oldu. Mis gibi şimdi.
Bir dahakine ne yapalım biliyor musun?
Baksana kızım şundaki güzelliğe.
Erken toplayalım.
Erken değil, erken dikekti baylı.
Aha, erken ekip erken toplayalım anlamında.
Bu erken, bu bir şey olmaz. Bunu erken dediğim gibi kızım ne yapak? Allah izin verirse.
Anne soğanı az koymuşsun ya.
Arkadaşlar bir iç harcıma da gördüğümüz gibi karabiber koyuverdim, pul biber koyuverdim, tuz, pirinç, salça, yağsını da koydum. Azıcık da ne koyacaktım? Nane, unutuverdim. Nane güzel yakışıyor.
Naneyi çok fazla koyma. Normal dozunda koyalım.
Şöyle azıcık da nane koyalım yavrum, tamam mı?
Tamam.
Şimdi oraya da yavrum şöyle lahanalarımızı aynı Ayper gibi olmuş Gülcan.
Anne.
Aypes mi, Ayper mi?
Evet aslında yenilir biliyor musun?
Bunun şeyde de o güzel oluyor, salatası da güzel oluyor kızım. Bunu yoğurtlu yapar tabii canım, bunu yoğurtlayıp da yiyebiliriz.
Yoğurtlu değil mi?
Her türlü yiyebiliriz. Ama çok da güzel olmuş baksana.
Yoğurtlu da güzel oluyor.
Aynı Ayper gibi ne güzel değil mi?
Bak hep düşesi oldu düşmüş.
Ne daha yeni yeni kızım, yeni yeni işte çeviriyormuş yazık. Ama şöyle tadımlık iyi yine de taptık değil mi kızım?
Tabii canım.
Ne güzel oldu.
Bakalım tadı nasıl olacak. Anne.
Annem söyle yavrum.
Bunu çok fazla kavrulamayacağım değil mi?
He?
Bunu. Sen soğan nasıl koymuşsun?
O
Nasıl az koydun? Ben hayret ettim.
soğan yeter yavrum, ne yapak? Bir kafa soğan yetmez mi? Yeter.
Vallahi ben iki kafa soğan anca yetiyor. Soğan tat veriyor bence sarmaya.
Olsun. Olsun annem olsun, güzel oldu.
Annem diyorum bugün ilk defa şey yapmış arkadaşlar. Bu arada bugün ev çok soğuk.
Ev acayip soğuk. Şimdi lahananın içine tuzu attım kızım.
Arkadaşlar.
Sen bir arada da iç yapıyor. Salça ver yavrum böyle.
Koyayım mı artık salçasını?
Koy kızım, al yavrum.
Sen dur be.
Salça koy kızım. Yeter yavrum. Bu pek de çok koydun kız. Yeter o kız.
Neye yetecek kız?
Kızım yeter yavrum. O daha ne olacak anne?
Ne bileyim ben yani şu kadar daha koyardım bak.
Ne?
Şu kadar daha.
Yok yok yeter kızım. Fazlası zarar.
Şimdi şöyle sen orada et.
Ben de öyle.
Ben de bu ilahnaları şöyle bir daldır daldır vereyim. Zaten kurudu ya. Kızım hemen şöyle.
Arkadaşlar iki yerden yapıyoruz.
Şöyle.
Anne bugün kamerayı işte suratını sen dönüyorsun bana diyordun ya.
Öyle mi oldu?
Hey. Bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şöylece hemen fazla börttürmeyeceğim. Şöyle vereyim yavrum. Zaten bu soğuk şey yapmış ya kızım.
Bir şeyin kokusu mu?
Tavanın kokusu da yanabilir kızım.
Yok, salçanın kokusuymuş.
Dikkat et. Salçanın kokusunu. Şimdi anneciğim şöyle
Dur iyice kavruklayayım bunu bir.
tava koyalım az. Aynen.
Salçanın kokusu iyice çıksın bir.
Kazağın yanıyor.
Kazan yanmaz kız.
Yanar.
Bileyim diye var.
Şuraya burada ikimiz şey yapıyoruz.
Kazak değil. Ben gidiyorum.
Şuraya gitmeyeydin ya.
Küstüm.
Niye gittin ki ne? Yardım ediyordun kız. Ne güzel ikimiz yapıyorduk. Ne güzel ikimiz yapıyorduk yavrum.
İki elden de iş olmaz. <laughs> Arkadaşlar annem mutfağa girince birimizden birinin çıkması gerekiyor.
Daha da salça koyacaktım. Bu salça nereye? Belki de çok koymuşum.
Bakayım.
Doldurmuşum salçayı.
Hani?
Abo, bu ne lan?
<laughs> Yok ya.
Ha, vallahi.
Daha çözülecek.
İç malzememiz. Isıyım azıcık şöyle altına. Ya
Şey biraz böyle iyice büyüseymiş daha güzel olurmuş.
aynen ne güzel olurdu değil mi?
Bak bu o salçalı. Ana sen bunu kırık pirinçle mi yaptın?
Kırık değil bu şeylik pirinç. Aldığımız hani ufak pirinç vardı ya. Kırık değil kızım.
Atayım içine.
At yavrum. At kızım. At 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 at.
Ya sen niye böyle az az atıyorsun?
O şey ya, donlu ya. Şey yaparsa diyeyim bir şey yapamadım kızım. Birden geçerse deyin yavrum.
Ha.
Korktum yani. Birden hemen
O salçayı gerçekten çok olmuşsun.
burada baksana.
Salçası çok olmuş anne.
He? Salçalı ne yapar? Güzel olur. Başlıyoruz kızım.
Arkadaşlar şimdi sarma işlemine başlayabiliriz.
Aynen kızım.
Anne sen kes de.
Ama ne güzel olmuş biliyor musun kızım?
Kes bana ver.
Şundaki güzelliğe bak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Bahçemizin.
Bahçemizin aynen.
Hop.
Şöylece ben sana vereyim ince ince. Saralım bir afiyetle yiyelim. Al kızım. Tamam. Şu şekil.
Tamam anneciğim.
Hı. Aslında şurasıyla mı yesek kızım kız?
Şimdi yemeği tavuklara verek. Tavuklar az.
Şurasına diye. Turşusu da güzel olur. Allah.
Anne yeter mi? Baksana içine.
İçi az olsun. Şeyden ya.
Bu yeter mi?
Yeter fazlasıyla. Arkadaşlar bu ilahına gerçekten bahçemizin kırağıyla yedi. Bugün bir sarımlık daha var yavrum.
Sen bana ver.
Al kuzum. Al yavrucuğum.
Çok da küçültme kız.
He?
Çok da küçültme.
Öyle mi olsun kızım? Güzel güzel saralım yavrum böyle lahana bahçemizin hasatında yedik yani. Güzel güzel hızlı da koydum ona.
Yok kız. Normal.
Dur bakalım bir de ben sarayım. Bir tek de ben bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Gerçekten mis gibi oluyor. Ha, ince ince de güzel güzel. Benim istediğim lahana böyle olacak işte kızım. Şuradan
Güzelmiş ama.
bakınca arkadaşlar şuradan şöyle görükecek. Kırayı da yedi güzelce ne? Bakın şundaki inceliğe, güzelliğe bir bakın. Ne güzel olmuş.
Onun yaprak gibi oldu.
Gülcan'a diyeyim ki arkadaşlar, hiç olanın hiçbir kötüsü yok kızım. Yani bahçemizin hasatı arkadaşlar. İnşallah dondu muyum bir şey olmuyor Gülcan, bir sarım daha var yavrum.
İyi.
Bir daha inşallah ederiz. Arkadaşlar daha fazla büyürdü, kocaman olurdu bu iki tanesi. Çünkü böcek bir ara yedi, böcek büyütmedi kızım. İlaçladım ben bir ilaç sıktım.
Evet.
Keşke önceden daha öncesi sıksaydım yavrum.
Bir de bunu bir daha keseceksin mi?
Bilemedim. Yok büyük olsun, bir şey olmaz yavrum.
Koca koca olsun.
Olsun he, büyük olsun, ne olacak ya.
Kibar sar dedik ya.
Kibar mı dedik? Bazı arada da şey yapsın ya.
Sen dediysin.
Arada oluversin, bir şey olmaz, ne olacak yavrum. Etli etli bazen arada kaçsın. Güzel olur. Sen benden daha mı güzel sarayın? Arkadaşlar bu arada Gülcan yani yaprağı daha güzel sarıyor benden. Onu açıkça belirteyim.
Benim elim hep kıvrak bu konuda.
Gülcan.
Sarınca. Sen kes de bana ver. Hadi oyalama beni.
Dur anneciğim bir dakika yavrum, veririm ben sana.
Arkadaşlar.
Ver onu bana. Şundaki güzelliğe bakın. Arkadaşlar Gülcan'ımı merak edenler. Gülcan'ım dediğim gibi boyuna da belirtiyorum, babasına gece yardım ediyor. Şeyler editliyorlar videoları. Bazen saat 1'e kadar 2'ye kadar sabah kızım diyorum kalk da ne yapacağım erkenden. Yatsın arkadaşlar çünkü gece çocuk evde gündüz evde olunca sıkılıyor.
Onu ikiye böyle.
Ben de onun için yavruma kıymayayım.
Onu ikiye böl.
Değil Elif'i kaldırayım da Gülcan'ı niye çağırmıyor değil ha.
Elif ablam bir şey yapmıyor gece çünkü.
O arkadaşlar Elif dediğim gibi doğru şeyden pek anlamıyor, bilgisayardan anlamadığı için Gülcan babasına yardım ediyor. Yani şimdi Gülcan'ı da düşünmek var. Onun için Gülcan böyle arkadaşlar bazen kalkıyor. Her şey yaptığımızı yani çekemiyoruz. Yardım ediyor etmiyor desek yalan olur. Yani yardım yapıyor arkadaşlar. Ben de kıymıyorum, kaldırmıyorum. Ne yapayım?
Anacığım ben düşüyor.
Arkadaşlar bu son beşlik olduğuna biraz daha tatlı yani. Hepsi de tatlı da bu kazan dibi derler ya.
Elif kızı daha tatlı arkadaşlar.
O iftira atıyor bana.
<laughs> Hepiniz de tatlısı. Dördünüze de kurban olurum ben.
Ne ben çok mu ince sarıyorum?
4. 2 daha var. Yo, 3 tane daha var yavrum. 4 kaçsınız? 4, 7 tane misiniz? Olanlardan hariç. Hepiniz de birbirinizden tatlısınız.
Damatlarını da sayıyor musun?
He?
Damatlarını da.
Damatlar mı? Damatlar da sayayım bari. Olur mu?
Say bakalım.
Sayalım kızım.
Şunları iyice alayım da.
Al kızım, ben sana vereyim. Yani gerçekten torunlarım da tatlı, kızlarım da tatlı, birbirinden tatlı.
Torunlar var ya, torunlar minnak minnak.
Oo, pek tatlı olmuş. Teyzesi,
Toprak hele kek yapıyor.
kim?
Toprak.
Toprak kek yapıyor, Ali çorba pişiriyor, akşam çorba karıştırıyor teyzesi. Ali çorba aynen pek tatlı.
Maşallah benim aslan parçalarıma.
Kanım beni özlemiş arkadaşlar.
Dursun anne.
Hepiniz de gelin diye bize de arkadaşlar. Şimdi kış ayı bir.
Kış.
Yani biliyorsunuz şimdi yani ben de kış ayında dediğim gibi gitmedim. Her sene dediğim gibi gidiyordum. Bu yıl gitmedim. Kışın biraz da korona vardı. O yüzden gidemedik arkadaşlar. Bir Elif gitti. Bir hafta kaldı. Aslında Gülcan.
Ben gidecektim de arkadaşlar, ben çok hastalanmıştım gidecek vakit.
Aynen.
Sonra dedim hani kuzenimle gidiyordu ablam. Ondan sonra dedim şimdi dedim hastalanırlar dedim, ben kalayım evde dedim, gitmedim ben bu yıl ablama. Ablamı özledim mi? İşte. Bir şey olmaz. <laughs>
<laughs>
İnşallah bir dahaki yıla yaz arkadaşlar gideceğim. Ablamın yanına da gideceğim.
Yaza mı gidersin kaynan?
Evet. İşe başlamazsak gideceğiz.
Şeyden sonra da arkadaşlar Gülcan sıkıldım diye ille çalışacağım çalışacağım diyor da bir şey düşse
Aslında ben demiyorum arkadaşlar. Sigortam yatsın diye diyorum ben bir yönden.
aynen. Sigortanın için Gülcan aslında istiyor çalışmayı. Bir de sıkılıyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi sıkılıyor.
Bura biraz sıkıcı.
O yüzden bilmiyoruz ne olacak. Bakalım hayırlısı bakalım. Aslında ben de isteyeyim şeyi de arkadaşlar. Ben gittim İstanbul'a bugün gideyim Gülcan. Ertesi gün döşeklik oluyorum arkadaşlar.
Havası.
Havasını şey yapamıyorum.
Buranın havası arkadaşlar, bir ara bir hasta oldum. Hayatımda hiç serum yemediydim. İlk defa serum yedim.
Ablam götürmüş bir gecede biliyor musun?
He.
Özlem ablam götürmüş bizi.
Hatırlamaz olur muyum? Ertesi gün de yola çıktıydık.
Aynen. Çocuklar da öyle oluyor. Bu yıl dediğim gibi değişiklik oldu. Özlem görümcesine neydi oraya, Bursa mıydı?
Bursa değil anne ya.
Neydi işte bilemedim.
Samsun muydu?
Samsun'a gitti, değişiklik oldu. Geliyordu kalıyordu arkadaşlar. Orada bir değişiklik yapayım dedi bu yıl. Hem maddi durumundan hem şeyden çocuk Bir gezdi dolandı bu yıl.
Bu devirde biraz geçinmek zor artık.
Aynen aynen. Onun için geçim kolay değil arkadaşlar. Şu ben sana.
Masraf çok oluyor arkadaşlar. Nereden baksanız gelip gitmesi 1000 lirayı buluyor.
Gülcan. Şöyle serpiştir kuzum benim.
Alışveriş yapıyor, bir şey oluyor.
Duydun mu yavrum benim?
Ha?
Şöyle biraz.
Ben lahana sarmasını ilk defa sarıyorum bu arada. Herhalde.
Yok kızım, sardım biliyorum ben.
Ya sarıyorum da hani lahanayı pek saramıyordum.
Sardım ben. Lahana güzel yavrum şöylece.
Annem kesiyor arkadaşlar, ben sarıyorum.
Eline koluna sağlık yavrum. Yapamayacağın iş yoktur.
Anne şöyle daire yapıp koysana.
Neyi?
Üst üste koyuyor.
Daire mi? Ne dairesi?
Evet.
He.
Arkadaşlar çok mu sıkmasak mı anne? Kapatsam mı kamerayı elim çok batmadan?
Arkadaşlar böyle bu şekil. He?
Kamerayı kapatayım elim ıslanmadan.
Aynen kapat. Tamam yavrum olur.
Arkadaşlar biz güzelce saralım, pişirirken görüşelim, olur mu?
Aynen canım benim yavrum.
Ne daha çok fazla.
Şimdi bir
Annem içine bana azıcık azıcık koydurdu. Niye biliyor musunuz mu? Yemek için. Şimdi içiyle birlikte yiyor. Şöyle arkadaşlar yakından bir göstereyim.
göster. Hocam ben saraydım, kalın kalın sarardım.
Arkadaşlar şöyle annem bana hep küçük küçük sardırdı. Bu şekilde tenceremiz doldu. Ellerimize kollarımıza sağlık.
Arkadaşlar ben kestim, Gülcan'a verdim, Gülcan sardı. Gerçekten ben olaydım. Bunlar var ya. Aha da şöyle bak benim sardığım bu benim gibi etletli şöyle olurdu gerçekten.
Duman.
Kırayı da yiyince arkadaşlar şeyi gidivermiş. Acımsı tadı gitmiş, çok güzel olmuş gerçekten.
Acısı.
Yani hazır alsaydık belki bu kadar ince bir şey bulamazdık, ilahına bulamazdık canlarım. Şimdi buna biraz şöyle hemen yağ gezdirteceğim. İçinin bol salça, salça koymadan pişireceğim. Allah'a emanet olun diyeyim. Bugünkü videomuz bu kadar diyeyim. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim. Kanalımıza abone olursanız. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.